Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Ramazan ayına özel fazla mesai beyanında bulunacağız. Şimdi bunun için e, öncelikle İ K Y S projesine geçiş yapıyoruz. Orada da bana özel ve e, fazla mesai beyan sayfasına geçiş yapıyoruz. Tekrar söyleyeyim. Buradan İ K Y S projesine geçiş yapıyoruz. Menü, bana özel, fazla mesai beyan sayfası dedikten sonra ilgili tarihi seçiyoruz. on yedisi bizim haftalık izin günümüz. Bunu seçiyoruz. Günü yazıyoruz buraya, saati yazıyoruz. sekiz, sekiz saat. Şimdi burada bakınız görünmüyor değil mi? Bir kayıp var, bir görünmeyen bir kısım var. Burada onay kutucuğu görünmüyor. O zaman arkadaşlar bu sorunu yaşayan hocalarımız şöyle yapacaklar. Çok basit. Hemen şuradaki bakınız masaüstü sürümüne geçiş butonu var. Yine tarihi seçiyoruz. Bakınız burada rakamımızı yazıyoruz. sekiz saat çalışma rakamını kaydet diyoruz. Haftalık izin günü olarak tanımlanmış bir gündür diyor. Yine de sorumluluğu kabul ediyor musunuz? Beyan etmek istiyor musunuz diyor. Tabii ki haftalık izin günü olunca ücret alacağız. Buna evet dememiz lazım. Kaydımız başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Ee, hayırlı olsun inşallah.